Benim ismim Hakkı. Erzincan Refah'a Orçul köyünde Söğütlü Resuloğlu mezrasında dünyaya geldim. 1958 doğumluyum. Bu köyde doğduk, büyüdük, büyüdükten sonra şehire taşındık. İstanbul dediğim bir kıyma makinasıdır. İçine düştük, kıyma olduk, girdik. İrfi adetlerimizi kaybettik. Ondan sonra dernekleri kurduk. Tekrar toplanmaya başladık. Onun için köyüme şimdi geliyorum. Emekli olduktan sonra köyümde böyle güzel bir yerde yaşamımı sürdürüyorum. Eşimle birlikte. Beni seven dostum, akrabalarım gelir. 5. veya 6. aya gelip 12. aya kadar burada kalıyorum. Ondan sonra tekrar İstanbul'a dönüyorum. Beni izleyenler, beni sevenler hepsine selam. Hepsine selam. Başka ne diyeyim ki, bunu tekrar devam edeceğiz konuşmamıza.
Malım olmasın. Seni bende, beni senden ayıranlar, dilerim Allah'tan murad almasın.